Merhabalar, ben öğretim görevlisi Mehmet Ali Badem, İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu İş Sağlığı ve Güvenliği Program Başkanıyım. İş sağlığı ve güvenliği en kısa tanımıyla çalışma ortamında bulunan tehlike ve riskleri belirlemek ve belirlenen bu riskleri bertaraf ederek sağlıklı ve güvenli çalışma ortamı oluşturmak için yürütülen çalışmalar bütünü olarak tanımlanabilir. İş sağlığı ve güvenliği multidisipliner bir bilim dalıdır. Yani hukuk, sağlık, mühendislik ve psikoloji gibi bilim dallarından faydalanan ve bu alanlarla ortak çalışma gerektirebilen bir bilim dalıdır. Ülkemizde iş sağlığı ve güvenliği tarihine baktığımızda öncesinde yapılan bazı çalışmalar olsa da 2012 yılında yayımlanan 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ile birlikte tam olarak hayatımıza girmiştir diyebiliriz. Bu kanun kapsamında neredeyse bütün işyerlerinde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışmalar yapılması ve iş güvenliği uzmanı istihdam edilmesi yasal zorunluluk haline gelmiştir. Kanun kapsamında yer alan işyerleri tehlike sınıflarına göre az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli olmak üzere 3 sınıfa ayrılmıştır. Bu iş yerlerinde istihdam edilecek iş güvenliği uzmanları ise A, B, C sınıfı iş güvenliği uzmanı olmak üzere yine 3 sınıfa ayrılmıştır. A sınıfı iş güvenliği uzmanları çok tehlikeli iş yerlerinde, B sınıfı iş güvenliği uzmanları tehlikeli iş yerlerinde, C sınıfı iş güvenliği uzmanları ise az tehlikeli iş yerlerinde görev yapabilmektedir. İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu İş Sağlığı ve Güvenliği Programı olarak amacımız, güvenlik kültürünü benimsemiş, iş hayatı için gerekli bilgi ve donanıma sahip, işiyle ilgili güncel bilgileri takip eden, araştıran ve sorgulayan iş güvenliği teknikerleri yetiştirmektir. Tabi burada bir konunun altını çizmeliyim. Yasal mevzuat gereği iş sağlığı ve güvenliği programından mezun olan öğrenciler tekniker unvanı almaktadır. Fakat biz eğitim öğretim süresi boyunca iş güvenliği uzmanlık sınavında başarılı olabilecek seviyede öğrenciler yetiştirmekteyiz. Dolayısıyla iş sağlığı ve güvenliği teknikeri olarak mezun olan öğrencilerimiz çok kısa bir süre sonra iş güvenliği uzmanı olarak meslek hayatlarına devam etmektedir. İş sağlığı ve güvenliği mezunlarının istihdam olanaklarına değinmemiz gerekirse, öncelikle çok geniş bir çalışma alanına sahip olduğunu belirtmemizde fayda var. İşin ve çalışmanın olduğu her yerde iş güvenliği programı mezunlarına ihtiyaç duyulmaktadır. Mezunlarımız iş yerlerine bireysel olarak hizmet verebileceği gibi iş sağlığı ve güvenliği hizmeti sunan kuruluşlarda yani OSGB'lerde görev yapabilirler. Bunun yanında kendi bünyesinde iş sağlığı ve güvenliği birimi bulunduran firmalarda da görev yapabilmektedirler. İş sağlığı ve güvenliği programının eğitim içeriğine gelecek olursak, risk yönetimi, risk değerlendirmesi, acil durum yönetimi gibi alan derslerinin yanında hukuk, kimya, mühendislik, sağlık bilimleri ve sosyal bilimler gibi alanlardan tamamlayıcı derslerle desteklenen çok yönlü bir eğitim programına sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Teorik eğitimlerin yanında teknik gezi, saha ziyaretleri ve staj konularında özel sektörle işbirliği içerisinde hareket ediyor ve bu işbirliklerinin çok değerli olduğuna inanıyoruz. İş Sağlığı ve Güvenliği ön lisans programından mezun olan öğrenciler, dikey geçiş sınavında başarılı olmaları halinde İş Sağlığı ve Güvenliği lisans bölümü başta olmak üzere acil yardım ve afet yönetimi, işletme, işletme yönetimi, sağlık yönetimi ve sosyal hizmet gibi bölümlere geçiş yapabilmektedirler.